İsmail Hacıoğlu, Kubat, doğum yeri İstanbul, Türkiye, doğum yılı otuz Kasım bin dokuz yüz seksen beş, otuz sekiz yaşında. Aytaç Şaşmaz, Ferhat, doğum yeri Manisa, Türkiye, doğum yılı dört Ağustos bin dokuz yüz doksan dört, otuz yaşında. Burcu Cavrar, Şirin, doğum yeri Türkiye, doğum yılı yirmi sekiz Mart bin sekiz yüz seksen dokuz, otuz beş yaşında. Tamer Levent, Büyükbey, doğum yeri İzmir, Türkiye, doğum yılı on üç Ekim bin dokuz yüz elli, yetmiş dört yaşında. Simay Barlas, Şehrazat, doğum yeri İstanbul, Türkiye, doğum yılı beş Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz, yirmi altı yaşında. Dizi İstanbul'da geçen ve imkansız bir aşk hikayesini anlatıyor. Ana karakterlerden Şehrazat, sevgilisi Ferhat'ı kurtarmak için karanlık bir güçten yardım ister. Ancak bu yardımın büyük bedelleri vardır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olun ki her yeni videodan haberdar olun. Hedefimiz bin aboneye ulaşmak. Destekleriniz için teşekkür ederiz.